Cennetlik olacak. Yok ya. O kadar ucuz bir dünya varsa ne gece gündüz biz burada ibadet ediyoruz? Niye kendimizi yoruyoruz bu kadar? Ucuz mu o kadar? Bir şey eksik kaldı. Bir de seneyi doldurdu mu, seneyi de yaptık mı Firdevs'e uçacak. Abiler yok böyle bir şey ya. Buraya kim geliyorsa, selam veriyorsa, ben Allah için kim geliyorsa bak. Abi diyorum, bir şey rica edebilir miyim? Lütfen yemek yaptırma, pide yaptırma. Hep bunlar ne oldu? Yavaş yavaş. Bize bir nazar oldu, cumamız pazar oldu. Her ne oldu ise hep azar azar oldu. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş dinimizi mahvettiler. Mesela bazı yerlerde ölen için sabun dağıtıyorlar, iğne dağıtıyorlar, başka başka manalar yükleyerek. Bunlar da hep kimisi iplik dağıtıyor. Ne bileyim bir şeyler söylüyorlar, manalar katarak dağıtıyorlar. Bunlar hepsi bidattır. Bir de din namına işte böyle böyle oluyor gibisinden bunlar bidattır.